Abi.
Koçum. Ne oldu?
İyi misin?
İyiyim, iyiyim. Daha da iyi olurum da hani böyle her şey tam yoluna girdi diyorsun. Böyle başka başka şeylerden arızalar çıkıyor ya. Ona çok canım sıkılıyor. Ya eskiden ne kolaymış evlenmek ya Çağatay.
Kızların çenesi çok düştü ya bu devirde. Vallahi ciddiyim yani. Annem gibi bir kadın bulmak zor. Öyle kocasına falan öyle sessiz.
Zor. En basit sorunda alıyorlar pıllarını pırtılarını, ceketlerini, çantalarını vın.
Hı hı.
Uzayıp gidiyorlar.
Ee, şey, sen,
Ne? Ne ya?
sen bu hatun var ya, o konuda ma- masumsun değil mi?
Soruyorsun bunu bana yani.
İyi tamam, sormuyorum.
Yo yo sordun sordun.
Tamam sormadım.
Sordun oğlum.
Sormadım tamam.
Bunu bana soruyorsun yani.
Tamam abi sormadım tamam.
Ya masumum da. Eşeklik bizde. Kız haklı.
Yok bende.
Yok bende. <laughs> Sana ne alakası var lan? Neslihan Hanım'ın yanındaki işi benim bırakmam lazımdı. Ben aslında bırakmıştım da. Da işte kız, yani Neslihan Hanım öyle üç katı maaş falan deyince bize de para lazım, evleneceğiz yani.
E söyleseydin ya Gülden'e.
Oldu. Çok dinledi ya beni. Ben de ona kızdım zaten. Çıkardım yüzüğü. Yani parmağım kırılaydı çıkarmasaydım ayrı da.
Yok yok hiç öyle düşünme. Ya
Ve ya güvenmiyorsa evlenmesin abicim.
yok gerçekten haklısın. Haklısın abi.
Ciddi mi söylüyorsun?
Evet bu devirde iş yok güç yok. Üç katı maaş gelmiş filan. Kimse kusura bakmasın yani.
Enayilik yani.
Büyük enayilik yani. Millet iş diye sokaklarda dolaşıyor. Üç katı bilmiyorum. Bence haklısın.
Haklıyım da. Sabaha kadar haklı olsan ne fayda ki yani? Dünyada en çok sevdiğin insan kırıldıktan sonra, o üzgün olduktan sonra.
Ay be dünyada en sevdiği, en sevdiği insan o ha. Biz de burada eşek başı kardeşiz filan ama. Dünyada en sevdiği insan böyle başkası.
<laughs> Sen büyümeyeceksin mi ya? O ne alakası var? Onun yeri var. O çocukların annesi olacak. Laf mı şimdi senin şeyin? Lafa bak eşek. Oğlum çok seviyorum ben seni oğlum.
Şaka yapıyorum ya.
Deliye bak sen. Oh. Kilo verdin sen ha.
Şaka yapıyorsun.
Vallahi kilo verdin. Top oynadığın zamanlarda olacaktı bu kilo ama işte.
Ah be. Şimdi Fenerbahçe'deydim.
Tabii.
Acımadı ki kas.
Tabii.
Anacığım.
Rukiye!
Yapma anacığım, ne olur ya.
Rukiye!
Ya.
Ya ne oluyor ya?
Fato Ana ne oldu hayırdır?
Oo.
Hayırlı akşamlar.
İyi akşamlar ya.
Rukiye kızım.
Canım.
Olur mu bu akşam sende kalan be?
Aa, o, olur tabii, olmaz mı? Tabii de yani.
Ee, anacığım bak yapma ne olur bak herkesin kendine göre bir düzeni var burada. Yapma ne olur bak senin yanın de bu bak bizim yanımız. Hadi gel gidelim evimize biz.
Yok. Gelmem ben o eve. Gelmem ben o eve. O senin karın hep alay ediyor benimle. Hep oynay benimle. Hep arkamdan neler yapayım bilmem. Hem arkama hem hep hep. Ama sen benim gelmeyeceğim lan. Otursun şimdi kendisi baksın televizyonu, kurulsun bile karşısına baksın. Ben yok gelmem. Çek.
Ya vallahi bak acayip üzülüyorum ben. Hadi gidelim bak değil mi? Düzen üstüne düzen olmaz. Hadi gel, gel eve gidelim eve hadi hadi.
Yok gitmeyeceğim. Sen benim gidelim. Bak komşucuğumdan alacağım. Haydi çek.
Ya Sami tamam ya. Ee, bu gece bizde kalsın. Ee, yarın Salim kafayla tekrar konuşuruz ya.
Evet evet.
Bırak tamam tamam. Hem onun için de bir değişiklik olur hadi.
Tabii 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 tabii.
Aç sen kapıyı bana.
Tamam.
Ya Fehmi abi ne yapacağım ben bunlarla ya?
Ya merak etme bir şey olmaz. Yarın konuşuruz merak etme. Biz onunla da şimdi evde de konuşuruz hadi.
Tamam. Ha, hadi Fato Anacığım gel.
Sen için rahat olsun hadi hadi bak.
Gel gel tamam.
Ta gidip onunla tartışacağız ya.
Ya biz hallederiz hadi ya. Sen git içeriği hallet hadi.
Hadi kapı açık o şey teli çek. Gel açıyorum ben
Hadi, tamam.
Hadi.
kapıyı.
Oo tamam.
Hadi iyi akşamlar.
Hadi gel gel.
Hadi hadi.
Hadi merak etmeyin Sami Bey.
Tamam.
Merak etme sen merak etme.
Tamam hadi.
Haydi Karina selam söyle oradan. Sen de kurul bak televizyona haydi.
Vallahi ne olacak böyle Fehmi'ciğim? Dönürler boşanıyor, oğlan nişanı attı yani. Ne olacak bu işin sonu?
Yani bizim çocuklar çok acayip ya Rukiye. Yani aynı evde yaşamaya başlamadan birdenbire nişan atıyorlar ya. Halbuki esas sorun aynı evde yaşamaya başlayınca başlar.
Nasıl yani? Senle ben aynı evde yaşamaya başladıktan sonra mı dertleriniz başladı Fehmi Bey?
Ya Rukiye sen de amma alıngan oluyorsun ya. Ne dediğimi gayet iyi anladın sen.
Hiç de anlamadım efendim.
O zaman anlatayım Rukiye Hanım. Ya esas sorun aynı evde yaşamaya başlarsın. Ama önemli olan onu devam ettirmek. Israr etmek. Yoksa her canı sıkılan çekip evden giderse ne olur ya? Bunun sonu olur mu? Olmaz.
Ay vallahi aklınla bin yaşa Fehmi'ciğim. Çok güzel bir fikir geldi aklıma.
Neymiş o?
Dur sen dur, ben bunları yarın eve kilitleyeyim de bunlar böyle bir arada kalsınlar bakayım bütün bir gün bütün bir gece. Bak bak nasıl oluyor işte o zaman ortalık, bak sen.
Hangi eve?
Bu eve.
Fesubhanallah ya. Ee, biz ne yapacağız?
Otelde kalırız canım.